Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Overwatch izleyeceğiz ve sohbet edeceğiz. Bakalım şu CSGO'da bitmeyen hilecileri yakalayabilecek miyiz? Bakalım konuşamadım. Overwatch'la. Bu arada Muhafız 2. Yani ayıptır söylemesi. Muhafız 2 oldum. Hiç beklemiyordum. Bu kadar iyi oynadığımı düşünmüyorum ama Muhafız 2 oldum. Ha, biraz demek ki iyiyiz yani. Öyle kötü de değiliz. Bir giderimiz var yani. Neyse. Keleş 2. Muhafız 2. Neyse Overwatch izleyelim bakalım. Hilecileri bir yakalayalım. Kafalarına sıkalım. Şüpheli bu muymuş? Vay vay vay. Vay şüpheli vay. Ses aldı sanırım. Ve hiç bakmadı bile. Çok güzel. Efsane. AP mi aldı? Görmedim. Şüpheli. Oha. Vuramadı. Ulan. Kendi adamını niye vuruyor? Yo, iyi oynuyor. Oyunu bırak. Neyse, ısınma bitti mi? Isınma bitti. Bey rush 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 rush. Bey rushlıyorlar. Oo mama. Feci yedi kafasına. Neyse bakalım. Long gidiyor. Aha Deagle. Meşhur. Çat kafa. Çat kafa. Çat kafa. Pelican. Şüpheli ve Pelican. Karşı karşıya geldi ve şüpheli kazandı. Şu anlık bir şey yok. Şu an yok.
Of, Pelican deli oluyordur ha şu anda. Var ya ne sövüyordur. <laughs> Oo. Ekoyeli kazandılar. Lan mouse burada. Almıyor da ha. Deagle'ı da güzelmiş. Aa yes dedi, bana cevap veriyor. <laughs> Bana cevap verdi ya. Güzel. Bana cevap vermesi de güzel. Oo. Oğlum. İyi make mi var bunda? Ne bu böyle? Baksana. Tak. Global misin mübarek? 3 7 5 0 8. Yalnız var ya, şüpheliye ne küfür ediyorlardır şimdi. Hele şu Pelican. Öyle böyle değil. Aa mola. Mola bitti. Şimdi hiç kimse yok. Niye bekliyor? Şimdi longa biri gelir. Çıkarsa Volek. Çıkmadı. Tamam. Arkadaşları da iyi ha. Arkadaşlarında mı hile var yoksa? Çok da hani hileye gerek aman verecek bir şey yapması gerekmiyor. Bakalım o şey gelecek ya. O zaman gelecek. Hadi biraz hızlı. Hayır. Neyse normal hızlıyız. Ha, mid duran yok ya. Mid info yok. Ha. Soner şimdi küfür ediyor. Abi bunda hack var ya, yeter. Pelican hala ölüyor. Bekliyor. Ve ölüyorlar. Burayı da hızlı.
Ama belli mi etti biraz? Sanki biraz belli etti he. Orada biraz böyle kapıya adamı izledi gibi ya. Vay anasını. Bunu gizliyor. Sanki var böyle bir volek. Böyle izledi gibi. Çaktırmıyor mu acaba? Yok bunda da. Tamam. Sakin ol, sakin. Al arkadaşına vurdu. Uf, çok karışık ha. Vallahi karışık. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Bilmiyorum. Vallahi böyle gizliyor gibi geldi. O kapıya böyle bakışı var ya. Ben bu kararı ne yapsam, ertelesem mi? Arkadaşlar bu kararı size bırakayım ben. Siz şey yaparsınız ama bana biraz böyle hack gibi geldi. Ama hani gizlediği gibi böyle bir hack geldi. Yani nasıl diyeyim size? Gizliyor yani. Varsa da gizli. Gizli bir hack kullanıcısı. Wallhack olabilir. Ondan ben ne yapayım? Yetersiz delil diyeyim. Şunu bir kapatayım da. Heh. Yetersiz delil, yetersiz delil, yetersiz delil, yetersiz delil. Şaka şaka. Kararı erteliyorum arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani ben açıkçası şey oldum yani. O kapıdan o bakışı, o Deagle'ı öyle kullanışı tak tak. Ama valla çok kararsız bir şey yani. Kararı size bırakayım arkadaşlar. Siz artık karar verirsiniz. Ona göre ben de kararımı bildiririm CSGO'ya. Yetersiz değil diyorum. Kararı erteliyorum yani ben şu anlık. Evet. Kararı erteledim. Şuradan şöyle usta muhafızı da göstereyim. Takım elbiseli oyuncu. Yani ekleyin diyeceğim, oynayalım diyeceğim. <laughs> Bazen troller çıkıyor, o yüzden korkuyorum yani.
Troller çıkması iyi. Bu arada Hydra görevlerini de yapıyorum. O da çok güzel. Size de tavsiye ederim. O zaman arkadaşlar gelelim videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoya lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü bir şey olmadan hani o like beni mutlu ediyor. Lütfen böyle like atın. Basit bir şey. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. CSGO'da diyecektim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.